Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, çiftlikteyiz bugün yine. Ee, arpamızı kontrol etmeye geldik. Bir nebze olsun uzamış ama e, bu sene bildiğiniz gibi hayvancılık yapan arkadaşlar iyi bilirler. Bu sene kuraklıktan dolayı e, otlarda pek bir verim yok. Normalde bu arpanın e, diz boyu kadar olması gerekiyor. Şu an bir e, şöyle göstereyim sizlere. Bir otuz santim kadar uzamış, e, başta vermiş durumda. Bunun normalde e, dize kadar uzayıp öyle e, baş vermesi gerekiyor. Şöyle göstereyim yakından. E, bildiğiniz gibi videolarımızı takip eden arkadaşlar Diyarbakır'dan saman almıştık. Oradan gelen arkadaşlar da, şoför arkadaşlar da kuraklığın olduğunu söylüyorlar. Buğday aynı şekilde büyümemiş, büyümeden baş vermiş. Baş verenler de pek bir e, hani verimli olmadığını söylüyorlar. E, iki araba saman almıştık arkadaşlar. E, onun videosunu, indirme videosunu ben size göstermiştim. Şu an e, samanı aldıkça arkadaşlar gün geçtikçe pahalanmaya başlıyor. E, bin yüzden almıştık, bin iki yüze çıktı. Üçüncü araba bin üç yüze çıkabilir. E, onun e, şu an indirimini yapmaya çalışıyoruz. Hani bize e, sürekli aldığımız için pahalı vermesinler diye. E, ama şu andaki ot piyasası arkadaşlar bin dört yüz liradan e, satıyor. Gün dediğim gibi kuraklık olduğu için gün geçtikçe e, pahalanıyor. Şu an bir araba daha geldi arkadaşlar bize. E, Diyarbakır'dan getirdik. İki araba indirmiştik. Ahırımızın içi e, boş olduğu için ahırımızın içine indiriyoruz. Hani e, projeyi beklerken kaba yem deposu falan yapmamıştık buraya. Onun için dışarıda durmasın. Yağmur yağarsa zaten çok az yağıyor da dün akşam biraz yağdı. Ee, yağmur yağarsa samanlar ıslanmasın, çürümesin veya koku, rutubet bir şey olmasın diye ahırımızın içerisine aldık. Şu an e, içeride arkadaşlar çalışıyorlar. Onları da sizlere göstereyim.
İkinci sıradaki.
Amına.
He, vur tem aşağı düşsün.
E nasıl vuracağım gelmiyor, sıkışmış.
Sen vur tem o düşer.
Burası arkadaşlar elli elli beş ton arası. yirmi altı, yirmi beş, yirmi beş gelse elli, iki üç, iki üç ton fazlaydı arabalar. Hemen hemen elli beş ton arası. Ee, bu gelen arabamızda ne kadar yapıyor? Ee, yirmi dokuz ton arasında arkadaşlar. Bu yıl arkadaşlar kurbandan sonra ahırımızı doldurmayı planlıyoruz. Tabi e, hayvan pahalı olmayacağı, ottan dolayı hayvanın ucuz olduğunu tahmin ediyoruz. Öyle olursa e, kurbandan sonra ahırımızı dolduracağız. Eğer beklediğimiz gibi bir düşüş olmazsa hani en azından yarısını alacak kadar bir hayvan alıp ufaktan başlayacağız. Çünkü artık e, samanımızı aldık, bir otumuz kalıyor. Onu da yavaş yavaş e, biçilen yerlerden ya da bizim biçtiğimiz yerlerden toplayıp getirmeye e, başlıyoruz. Şu an toplanmış, hazırda bekliyorlar. Hani top e, kamyona yükleyip getireceğiz. Arpamız da işte büyüyüp olgunlaştıktan sonra, iyice e, taneleri büyüdükten sonra buraya biçip arpasını ayrı alacağız. Samın, e, samanını ayrı alacağız. E, buraya aldığımız samandan eğer bize fazla gelirse hani bir yıllık samanımız olsun diye, saman artsa bile sıkışmayalım diye biz önceden saman alıyoruz. Eğer imkanı olan arkadaşlar varsa yemi de bu şekilde yapabilirler. Çünkü gün geçtikçe fiyatlar artıyor. E, yem fiyatları olsun. yüz on liraya e, yem, e, yemi alıyordunuz şu an. E, yüz yirmi beşe çıktı, yüz kırka çıktı. Şu anda e, yem fiyatlarında da e, bir artış var. E, paranız varsa arkadaşlar hani alırken kazanırsanız, daha önceki videolarda videolarda da bahsettiğim gibi alırken kazanırsanız hani e, masraflarınızı kısmış olursunuz. Bu kıstığınız masraflardan da kar elde etmiş olursunuz arkadaşlar.
Ee, eğer hani imkanınız yoksa ahırınızı doldurmaya, doldurmaya çalışmayın. Size yetebilecek kadar. Ee, hani full kapasiteyle çalışmayın da yarısına düşürüp e, kendinizi idare edecek şekilde hayvancılık yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bu sene enteresan bir şekilde kuraklık var arkadaşlar. Sadece hani Türkiye'nin bir bölümünde, bir bölgesinde olduğu zaman diğer taraflarında e, ot oluyordu veya kuraklık olmuyordu. Şu an genel her tarafta kime sorsak ot yok. Veya meralara çıkan hayvanlar doymadan geri geliyor. Köydeki hayvancılar da şikayetçiler. Bakalım inşallah hayırlısı olur. Otunu, yemini önceden alan, hazır eden çiftçilerimiz bu süreçte daha da bir rahat edecek diye düşünüyorum. İneklerimizi aldıktan sonra e, günlük işler videolarımızı da atacağız. E, bakım videolarımızı, e, yem rasyonlarımızı yapacağız arkadaşlar. Ne kadar saman koyuyoruz, ne kadar yem koyuyoruz, e, işte ne kadar ot koyuyoruz. Bunların videolarını da çekeceğiz. Eğer e, proje aşamasında videoya çekebilecek kayda değer bir şey olursa T K D K projesiyle alakalı onların videosunu da çeker, e, sizlerle paylaşmaya çalışırım. E, eğer video ile alakalı bir sorunuz, e, soracağınız sorularınız varsa arkadaşlar e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan e, yorumlara cevap veriyorum. Hemen dönüş yapıyorum. Veya e, özel soru sormak isteyen arkadaşlara Instagram adresimi e, zaten YouTube kanalımda paylaştım. Oradan da çekinmeden sorabilirsiniz. Bütün e, herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. E, müsait oldukça, elimden geldikçe herkesin sorusunu cevaplıyorum. Oradan e, mesaj atabilirsiniz.
O ip öbür taraftan şey oldu ya. Taraftan şey oldu. Bir torba yırtmamız lazım ki gevşetelim. Öbür, onu, onu da yırtsan olur.
Ortadan şey attın mı bunu çıkardım sıkıntı yok.
Var bir tane böyle bir gevşet.
Bunu gerçekten var imkanı yok.
Ha. Sen onu bir gevşet.
Ne oldu bu? Ya ortadakini çek. Ortasını çek. Ortadakini bir çek.
Bu gelen samanımız arkadaşlar yirmi dokuz ton. E, şu an üst sırayı alıyoruz ki hani e, içeriye girebilir, girebilsin. Biraz yüksek kalıyor. Ahırın e, tavanını alıyor, yırtılıyor vesaire. O yüzden üstten bir sırayı indiriyoruz. Ondan sonra e, arabayı ahırın içerisine alıp oradan samanları indirip taşıyıp istifliyoruz. Kaba yem depomuz yapıldıktan sonra bu biraz tabi zahmetli oluyor. Şimdi e, içeriye taşıyacağız. İçeriye yığdıktan sonra bir daha dışarı taşıyıp e, yem deposunu alacağız. E, yapıldıktan sonra yem depomuz. E, tabi yem depomuz yapıldıktan sonra e, daha kolay olacak. Dediğim gibi bu biraz daha zahmetli. O zaman işlerimiz kolaylaşacak. Bunun taşıma e, videosunu çekmiştim. Onun için tekrardan aynı şeyleri göstermek istemiyorum. E, şimdilik kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.